Evet arkadaşlar, bu videoda Kur'an'ın iki yüz otuz beşinci sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Şimdi başlayalım. Tabi başlamadan önce şu bilgilendirmeyi yapayım. Arkadaşlar sizler de bu videoları çevrenizde, e, sosyal medyadan vesaire paylaşarak daha çok insanın Kur'an öğrenmesine vesile olabilirsiniz. <coughs> Şimdi başlayalım. Eûzü Besmele'yi biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım. Başlıyorum. E'u, boğazdan. E'ûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Şimdi başlayalım. iki yüz otuz beşinci sayfa. Başlayalım. Kâle ya büneyye la. La bir elif uzatıyor. Unutmayın, pratik bir bilgi söylemiştim daha önce. Neydi? Eğer ki arkadaşlar lam elif harfi bir tanecik hareket alırsa bir elif uzatılır. Yani burada bakın lam elif harfi sadece üstün almış. Dolayısıyla bir, bir elif uzatıyoruz. La taq taq derken ka harfi cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz. Taq sus ru yake. Bakın cezimli elif böyle okunuyor. Ru ru yake ala a boğazdan. <coughs> La'da uzun met var, sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada meddi munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz sadece. Ala ih boğazdan ihvetike ihvetike feyekidu leke feyekidu leke keyde derken bakın burada iki üstünle bitmiş e, en son harf. Durakta duracağız şimdi. İki üstünle biterse son harf nasıl duruyorduk? Üstünün bir iptal, diğer üstün bir elif uzatıyor, öyle duruyoruz. Yani tek, üst, tek üstün var ve bir elif uzatıyor, öyle duruyoruz. Keyde bu şekilde. Şeddeli nun var, mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. İnne şeytane lil insani derken burada ihfa tecvidi var. İhfa yapıyoruz. Lil insani aduvvun derken a boğazdan <coughs> burada da bakın iki ötre var. Sonra mim gelmiş. O zaman burada idgam meal ne var? Gunel bir şekilde bağlıyoruz. Aduvvun mübin derken en sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz sadece. Devam edelim. Z peltek ve ince. Ve kezalike yece, yece derken C harfi cezmi aldığı için burada kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz. Yece tebike. Devam edelim. Rabbuke ve yuallimuke min te'vili derken <coughs> bakın burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Min te'vilil aha ha boğazdan ehadisi fi peltek ve ince. Devam edelim. Ve yutimmü. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Ni'met ni'metehu. Hü bir elif uzatıyor. Hatırlayın H'nin kuralı neydi? Öncesindeki harf harekeli ise H uzatılırdı. Ni'metehu aleyke ve ala. La'da uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada meddi munfasıl var. Sadece bir elif uzatarak duruyoruz. Ve ala ali ya boğazdan ya'kube kema. Bakın burada da meddi munfasıl var. <coughs> Yani uzun eliften sonra uzun elif gelmiş. Şey uzun medden sonra uzun elif gelmiş. Meddi munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. Kema etemme. Bakın şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Etemmeha ala. Burada da meddi munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz sadece. Şu L'de. Ala ebeveyke min qablu derken Bakın burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. B'de cezim aldığı için burada kalkale var. Buradaki B'de de cezim aldığı için kalkale tecvidi var. İki tane kalkale var. Hafif bir vurguluyoruz bunları. Min qablu İbrahim'e. Devam edelim. Ve İshak deyip durduk. En sonda <coughs> medde arız tecvidi var. Sadece bir elif uzatarak duruyoruz. Bir de genel kural neydi? Ayet veya durak sonunda duracağımız zaman son harfin harekesi cezime dönüşüyordu. Burada K harfi cezime aldığı için, yani harekesi cezime dönüştüğü için burada kalkale tecvidi de var. Hafif bir vurguluyoruz. Ve İshak bu şekilde. Şeddeli nun var, mutlaka bir elif tutuyoruz. İnne rabbeke alimun derken tenvinden sonra ha gelmiş. Burada ishar var. Direkt okuyoruz. Mün hakim bu şekilde. En sonunda da medde arız tecvidi var. Sadece bir elif uzatıyoruz. Lekad derken D harfi cezme aldığı için burada kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz. Lekad kâne fi Yusufe Yusufe bakın ince. Devam edelim. Ve ih boğazdan ve ihvetihi. Bakın uzun metten sonra <coughs> uzun elif geldiği için medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz sadece. Ve ihvetihi ayatulli derken tenvinden sonra lam geldiği için idgam bilagunne var. Şu lamı şeddeli okuyoruz. Tulli bu şekilde. Ayatullil. Devam edelim. Tullisse. Bakın S'de uzun met var. Sonra küçük elif gelmiş. Medde muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Hadır usulünde okuduğumuz için. Ayatullissailin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. <coughs> Sadece bir elif uzatıyoruz. Z peltek ve ince. İz kalu le Yusufu ve ahuhu. Hu boğazdan e, unutmayın. Hü de burada uzatmıyor arkadaşlar. Çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Yani öncesindeki harf harekeli ise hü uzatılır. Öncesindeki harf hareketsiz ise hü uzatılmaz. Ve ahuhu ehabbe ha boğazdan ehabbü bü ile meddi munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz sadece. İle ebine minne şeddeli nun var, mutlaka bir elif tutuyoruz. <coughs> Minne ve nahnu ha boğazdan ve nahnu. Devam edelim. U boğazdan usbeh deyip duruyoruz. Sonra harf bu şekilde T gelir. Bu şekilde T gelirse ne oluyordu? İki nokta iptal oluyordu. Dolayısıyla burada sadece H kaldı. Bir de genel kural neydi? Son harfin harekesi cezme dönüşür. Dolayısıyla burada cezimli H kaldı. Nasıl duruyoruz? Usbeh bu şekilde. Tabi bunlar duracağımız zaman geçerli. Şeddeli nun var, mutlaka bir elif tutuyoruz. İnne ebana lefi dalalim mübin derken bakın burada ne var? Tenvinden sonra mim geldiği için idgam meal ne var? Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. En sonunda da medde arız var. Sadece bir elif uzatıyoruz. Dalalim mübin bu şekilde. Devam edelim. Bakın K harfi cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz. Öku, öku, tülü, Yusufe, evitbo derken ba harfi <coughs> cezim aldığı için burada da kalkale tecvidi var.
Hafif bir vurguluyoruz. Evitrahuhu. Hü burada uzatmıyor. Çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Devam edelim. Er derken ra harfi cezimli. Ra harfi cezimli ise öncesindeki harfe bakıyoruz. O da üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunacak. Ama elif harfi ince. Er, er, danye derken tenvinden sonra y geldiği için idgam meal gunne var. Ne yapıyoruz? Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Danyah boğazdan yahlu leküm vechü derken C harfi cezim aldığı için kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz. Hü de burada uzatmıyor. Çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Yani cezim bir hareket değildir. Dolayısıyla öncesindeki harf hareketsiz olduğu için hü uzatmıyor. Vechü ebiküm. Devam edelim. Ve tekûnü min ba'di derken burada bakın cezimin nunundan sonra B gelirse iklap tecvidi oluyordu. İklap tecvidi var burada. <coughs> Ne yapıyoruz? Dudaktan bir elif miktar tutuyoruz. Min ba'dihi kavmen derken tenvinden sonra sat gelmiş. Burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Kavmen salihin <coughs> derken en sonunda da medde arız tecvidi var. Sadece bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Kâle kâilun derken tenvinden sonra küçük elif geldiği için medde muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Kailun minhum derken bakın tenvinden sonra mim geldiği için idgam meal ne var? Burada da arkadaşlar ishar var. Burayı da direkt okuyoruz. Kailun minhum. Devam edelim. La bir elif uzatıyor. Pratik bilgiyi unutmayın. Lam elif harfi bir tane hareke alırsa bir elif uzatılır. K harfi cezim aldığı için burada kalkule tecvidi var. La taqtulu Yusufe ve elquhu. Hü burada uzatmıyor. <coughs> Çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Ve elquhu fi gaya ga boğazdan gayabetil cübbi. Cübbi. Devam edelim. Yelteqit derken da harfi cezimli olduğu için e, ne yapılıyor? Burada kalkale tecvidi olduğu için birazcık vurguluyoruz. Hü burada uzatmıyor. Çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Yani cezim bir hareket değildir. Dolayısıyla öncesindeki harf hareketsiz olduğu için hü uzatmıyor. Yelteqit hü. Ba' boğazdan ba'du. Bu bağlanıyor. Ba'du seyyarati. Bakın burada iki tane ihfa ard arda var. İn kuntum fa'ilin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Sadece bir elif uzatarak duruyoruz. <coughs> Devam edelim. Kalu ya. Bakın uzun metten sonra uzun elif geldiği için medde munfasıl var. Bir elif uzatıyor, uzatıyoruz sadece. Hadır usulü okuduğumuz için. Kalu ya ebana ma leke la la bir elif uzatıyor. Pratik bilgiyi unutmayın. Lam elif harfi bir tane hareke alırsa bir elif uzatılır. Cezimli elife dikkat. La te'menne. Bakın burada altında bir uyarı var. İşmam yazıyor burada. Bu ne demek? Çok kolay arkadaşlar. Şimdi şeddeli nunu zaten bir elif tutuyoruz. E, şed, cezim aldığı için, şey şedde aldığı için. Unutmayın şeddeli nun bir elif tutulurdu. <coughs> Şimdi bu işmam ne işe yarıyor?
Arkadaşlar bu tutmayı yaparken dudaklar ileri gidecek gelecek. Bu kadar. Seste bir değişiklik yok. Ee, tutmayı yaparken dudaklar ileri gidecek gelecek. La te'menne bu şekilde. Devam edelim. Ala, a boğazdan ala Yusuf'e ve inne lehu. <coughs> Bakın şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Hü de bir elif uzatıyor. Çünkü öncesindeki harf harekeli. Ve inne lehu lenasihun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Sadece bir elif uzatarak duruyoruz. <clears throat> Devam edelim. Er. Bakın ra harfi cezimli. Öncesindeki harf e, üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunacak. Er. Ama elif ince. Er. Sil. Hü. Hü burada uzatmıyor. Çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Er. Sil. Hü. Ma'na gadenye derken ga boğazdan. Burada da idgam meal ne var? Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Ra harfi cezimli olduğu için öncesindeki harfe bakıyoruz. O da üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunacak. Gaden yarta bu şekilde. <clears throat> Ve yel'ab ab derken B harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz. Ve yel'ab ve inna lehu. <clears throat> Bakın şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Hü de burada uzatıyor. Çünkü öncesindeki harf harekeli. Ve inna lehu lehafizun. Vu peltek ve kalın. En sonunda da medde arız tecvidi var. Sadece bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Kale inni şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Kale inni leyah boğazdan yahzununi. Zü keskin burada. Burada da uzun metten sonra uzun elif geldiği için medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz sadece. Le yahzununi en tez derken ihfa var. İhfa yapacağız. Z peltek ve ince. En tezhebu bihi <coughs> bihi ve ehâfu en ye'kulehu. Bakın burada idgam meal ne var? Bunları bir şekilde bağlıyoruz. Cezimli elife de dikkat. En ye'kulehu zi'bü. Bakın cezimli elife dikkat. Z peltek ve ince. Zi'bü ve entüm. Burada da ihfa var. İhfa yapacağız. Anhu derken cezimli nundan sonra h geldiği için ishar var. Bu neyi direkt okuyoruz. Hü burada uzatmıyor. Çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Anhu gafilun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Sadece bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Galu le'in derken ishar var. Direkt okuyoruz. Yani şu neyi söylüyoruz. Le'in ekelehu zi'bu. Bakın z peltek ve ince. Cezimli elife dikkat. Ekelehu zi'bu ve nahnu ha boğazdan ve nahnu us u boğazdan sat kalın usbetün derken tenvinden sonra elif geldiği için ishar var. Direkt okuyoruz. Tün inne şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Uzun metten sonra da uzun elif geldiği için medde munfasıl var. Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif uzatıyoruz. İnne izelle derken tenvinden sonra <coughs> lam geldiği için idgam bila gunne var. E, gunne şekilde bağlıyoruz. Yani şu l'yi şeddeli okuyoruz. İzelle hasirun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Sadece bir elif uzatarak duruyoruz. Hadır usulünde okuduğumuz için. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.